Merhaba sevgili seyirciler. Bugünkü yayınımızda Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Abdülvahap Kara ile birlikte zamlar sonrası Kazakistan'da sokağa dökülen halkın son durumunu ve Kazakistan'da neler yaşandığını konuşacağız. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yeliz.
Hocam bir Ocak itibarıyla akaryakıta zam geldi ve daha sonra halk sokağa döküldü. Gösteriler çatışmaya dönüştü. Ülkede olağanüstü bir hal ilan edildi. Kazakistan'da şu anda son durum nedir?
Şimdi e, düne göre baktığımız zaman e, olayların yatışmaya başladığını söyleyebiliriz. E, dün sabahtan itibaren hepimiz e, şok olmuştuk. E, Kazakistan'da e, çok e, bizleri beklenmedik olaylar e, şok etti. E, bunun bir yerde paniğinde yaşadık dersek abartı olmaz. E, ve daha sonra e, yani akşam saatlerinden itibaren e, sosyal medyada gerek aydınlardan, gerek devlet adamlarından, gerekse Cumhurbaşkanı'nı Kasım Cömert Tokayev'in bizzat kendisi halkı yatıştıran konuşmalar e, yaptı. E, halkın talepleri doğrultusunda işte zamlar geri çekildi. Hatta hükümet e, istifa etti. E, ve bu çabalar e, bir yerde sonuç e, verdiğini söyleyebiliriz. E, bugün en son konuşma yaptığım zaman Astana'nın gayet sakin olduğu söylendi. Olayların en çok yaşandığı şehirlerden birisi Almatı'ydı. Almatı'yla da yaptığımız görüşmede orada da durumun sakinleşmeye başladığı bize ifade edildi. Ama tabii şu anda devlet tedbirler alıyor. İnternet bağlantılarında, pardon şu telefon çalıyor, kapatalım. Tabii şu anda bir birlik, bilgi kirliliği de var. Ee, Almatı'ya, diğer şehirlere ulaşamıyoruz. Arkadaşlarımızla görüşemiyoruz. Çünkü e, devlet e, provokatörlere meydan vermemek için zaman zaman internet bağlantısını kesiyor veyahut e, hızını düşürüyor. Dolayısıyla haberleşmede sorunlar yaşıyoruz. E, ama e, genel olarak edindiğim intiba e, durumun sakinleşmeye gittiği yönünde.
Hükümetin istifa ettiğini ifade ettik. Bu süreç peki e, yönetimi nasıl etkileyecektir sizce? Protestolar tamamen e, sona hükümet kurulunca, yeni bir hükümet kurulunca mı acaba e, sona erecektir? Bu konuda düşünceleriniz nelerdir?
E, bence e, hükümet e, kurulsun veya kurulmasın e, bu protestolar e, birkaç gün içinde sonlanır diye bekliyoruz. E, çünkü e, bu yönünde e, belirtiler var, e, aydınların çalışmaları var. E, E, kanaat önderlerinin çalışma, devlet adamlarının çalışmaları var. E, ama tabii mesele bu protestonun bugün için bitmesi değil, mesele bundan sonra bu protestoların tekrarlanmaması yönünde. Esas mesele budur. İşte bu da yine hükümetin e, nasıl şekillendiğiyle ilgili olacaktır diye düşünüyorum. Eğer hükümete halkın e, desteğini, güvenini kazanabilen, halkın ihtiyaçları, istekleri doğrultusunda samimi politikalar üretebilen e, politikacılar e, eğer görev alabilirlerse o zaman sanıyorum ki e, bu protestoların önü tamamen kesilmiş olacaktır.
Zamlar sebebiyle protesto çıktığını basından okuyoruz ama bu protestolar ülke geneline yayılmış durumda. Sizce tek bir zamdan bu kadar protesto ve ülke genelinde bu kadar ayaklanma olması normal bir durum mu? Yoksa olayın perde arkasında başka şeyler de var mı? Ne dersiniz?
Çok haklısınız. Bu normal bir olay değil. Yani e, bu Batı Kazakistan'da patlak veren bir olay. E, bunun birden tüm şehirlere yayılmış olması bunun e, örgütlü olduğunu bize gösteriyor. Hatta e, hükümet de anında karar aldı. Bu protestoların artması üzerine geri adım attı. Zammı geri çekti. Hatta on puan daha aşağı çekti. E, işte litresi gazın elli tengeden yüz yirmi tengeye çıkmışken bunu tekrar, pardon altmış tengeden yüz yirmi tengeye çıkmışken bunu tekrar altmışa değil elliye indirdi. Ama buna rağmen olaylar durmadı, vandalizme dönüştü. Hükümet binalarına saldırılar, yangınlar, hatta Almatı'da daha da büyüyerek Almatı Havaalanı'nın ateşe verildiğini gördük. Bunlar olayın e, masumane olmadığı, e, halkın e, haklı taleplerle belki de e, geçim sıkıntısı dolayısıyla zamın geri alması, alınmasını isteyerek çıkmış olduğu haklı taleplerini e, bazı güçler sanıyoruz kendi menfaatleri doğrultusunda e, yönlendirmeyi tercih etmiş, olayı büyütmüşler. Nitekim sosyal medya paylaşımlarında bazı Kazak dostlarımızın, Kazak gazetecilerin paylaşımlarını gördüm. Orada da bu yönde intiba veriliyordu. Bazı örgütlü güçlerin toplumu kalabalığı yönlendirdiği, ön plana çıkarak binalara saldırdığı ve tabii halkın da kitle psikolojisiyle onları takip ettikleri, bunun birçok yerde bu şekilde olduğu sosyal medyada birçok paylaşımcı tarafından ifade edildi. Bu da açık bir şekilde olayın provoke edildiği ve amacının dışına çıkarıldığını gösteriyor. Nitekim Kazakistan Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamalar, bugün Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamalar ve yine bugün Kazakistan Ankara Büyükelçisi'nin yaptığı açıklamalar olayın dış ve iç unsurlarla körüklendiğini net bir şekilde ifade ediyorlar. Burada gördüğümüz kadarıyla dış mihraklar mutlaka işin içindeler. O zaman şöyle bir soru da akla gelebilir. Bu dış güçler kim olabilir? Tabii bu konuda henüz elimizde bir bilgi belge yok Yeliz. Kazakistan'da da bu şekilde bir ülke ismi, bir odak ismi, güç ismi telaffuz edilmiyor. Ama benim bu konuda yapılan yayınlara bakıyoruz. Özellikle Türkiye'de bazı yorumlar yapılıyor. Bazıları bu dış güç meselesinde Amerika'yı işaret edenler var. Sebebine gelince bunun Çin'in bir kuşak bir yol projesiyle alakalı olduğu ve bu projede de Kazakistan'ın kilit bir isim olduğu, dolayısıyla projenin önlenmesine yönelik olarak Kazakistan'da böyle bir huzursuzluk yaratıldığı ifade ediliyor. Bir başka bu konudaki yorumlarda şunu okuyoruz. Burada da deniyor ki efendim bunun arka planda Rusya var. Rusya'nın da rahatsızlığı e, Türk Devletler Teşkilatı'nın kurulması ve bu e, teşkilatta kurulmasında da Kazakistan öncü rol oynamıştı. Hem Türkiye hem Azerbaycan'la birlikte. Dolayısıyla e, Rusya bundan rahatsızdı ve bu e, süreci durdurmak, en azından geriye çevirmek için bir takım çalışmalar yapmak, Kazakistan'ı engellemesi gerekiyordu. Bu yönde de çalışma yaptığı bu iddialarda ortaya atılıyor. Hangi iddianın doğru olduğunu bize zaman gösterecek.
İddialar gösteriyor ki Rusya da aslında protestoları destekleyen taraf olabilir. Diğer taraftan baktığımız zaman Cumhurbaşkanı Tokayev de yardım istedi Rusya'dan. Ülkemizde bir terör tehdidi olabilir. Hani yardımcı olun, bize destek olun dedi. Gerçekten ülkede bir terör tehdidi olabilir mi? Rusya'dan yardım istemek de bu noktada çok manidar galiba.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Cumhurbaşkanı Sayın Kasım Cömert Tokayev bu şekilde resmi bir açıklama yaptı ve bugün de bu örgütün güvenlik kuvvetlerinin Kazakistan'a doğru yola çıktı. Hatta bazı kaynaklar Almatya'ya ulaştığını söylüyor.
E, bu gerçekten e, herkesi şaşırttı. Kazakistan'da da bazı aydınlar e, önce kendi ordumuz e, güvenliği sağlamalıydı. Eğer onlar e, yetersiz kalırsa o zaman belki e, dışarıdan bir takviye kuvvet istenebilirdi şeklinde yorumlar yapıldı. E, ama tabii biz e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın hangi sebeple bir an evvel bu örgütü, e, güvenlik örgütünü göreve çağırdığını bilemiyoruz ama bildiğimiz tek şey bu örgütün Kazakistan, yani üye ülkeler Kazakistan, Rusya, Belarusya, Tacikistan gibi Ermenistan gibi ülkelerin bir NATO benzeri güvenlik örgütü olduğu, bu yönde e, oradan destek istediği yönündedir. E, bu belki de bu Rusya'nın e, bu planın e, arkasında olduğu iddialara da biraz destek veriyor. Çünkü bu örgütün de içinde ağırlık Rusya'dadır. E, e, ama şunu ben e, olumlu bir gelişme olarak görüyorum. Bugünden itibaren sözümüzün başında dedik ki e, ülke sakinleşmeye başladı. Zaten aydınlar dün akşamdan itibaren bu işin içinde dış güçlerin olduğunu fark ettiler ve devamlı sosyal medyadan çağrılarla halkı, bu olaylara katılanları sakin olmaya, evlerine çekilmeye, hatta katılımcıların bazıları da bunu fark etmişler. Biz burada kullanılıyoruz şeklinde. Dolayısıyla e, burada halkın da sağduyusu çok önemli bence. E, Kazakistan halkı iyi eğitilmiştir ve bu oyunu görerek halk belki de bu oyunu bir yerde bozdu. Çünkü çok fazla uzamadan e, sanıyorum bu olaylar bitecek. E, bu şekilde olursa bu oyun e, başlamadan bitecektir. E, bu arada tabii e, Türkiye'ye e, ve onun başkanlığını yaptığı e, Türk Devletleri Teşkilatı'na da büyük işler düşüyor. E, bundan sonra e, Kazakistan ve diğer üye teşkilatlar yalnız bırakılmamalı, üye devletler. Her ülkede, her Türk dünyasına mensup ülkede bu tip oyunlar tekrar sahnelenebilir. Dolayısıyla özellikle Türkiye'nin bu terör hareketlerinde, örgütlü bu tip kitlesel hareketlerde çok büyük tecrübesi var. Türkiye'nin bu tecrübesi diğer ülkelere aktarılmalıdır. Belki bilemiyoruz, şu anda bu çalışmaları devletimiz yapmakta da olabilirler. Biz yine de ifade edelim. Türk Devletler Teşkilatı'na büyük işler düşüyor. Çünkü teşkilatın geleceği de buna bağlı. Üye devletlerin huzuru, sükununun, istikrarının devam etmesine bağlıdır. Bu konuda da bu teşkilat çalışmalıdır. Çünkü bu teşkilat dünyada büyük ses getirdi. Birçok ülkede bundan rahatsız olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu teşkilatın çalışmasını bozacak yönde Gelişmeler her an olabilir. Buna da bu ülkeler hazırlıklı olmalıdır.
Yayın öncesinde Kazakistan'ın yaşadığı bu olaydan almamız gereken önemli dersler olduğunu ifade etmiştiniz. Son olarak o derslerden bahsedelim isterim.
Evet, bu olaylar e, büyük dersler içeriyor. E, bu dersleri biz eğer e, alabilirsek e, sanıyorum e, Kazakistan ve diğer devletler daha güçlü olarak çıkacaktır. Çünkü bu yirmi birinci yüzyıl küresel çağda yaşıyoruz. E, bu dönemin dinamikleri, e, paradigmaları çok farklı. Bunları anlamalıyız. E, bunun için e, gelecekte herhangi bir Türk yurdunda bu tip provokasyonlara yol açacak zeminlerin oluşmasına meydan vermemeliyiz. E, ve aynı zamanda e, Türk dünyasında işbirliğinin daha da sık olmasını bu olay bize gösteriyor. E, bilemiyorum Kazakistan e, bu olay ilk başlangıcından itibaren üye devletler tarafından maddi manevi destek gördü mü? E, belki destek görseydi e, kolektif güvenlik e, örgütüne gerek kalmadan da bu iş çözülebilirdi. E, bu bunlar bize derstir. E, burada e, Türk dünyası bundan çok önemli dersler çıkaracaktır. E, bu çağın dinamiklerini görmeliyiz. Buna göre geleceğimizi belirlemeliyiz diyorum.
Olayın perde arkasını aydınlattığınız için teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Kardeş ülkemiz Kazakistan'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bir başka yayında görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.